Ezgi, ne oldu erken çıkıyorsun bugün?
Evet, izin aldım.
Bir şey mi oldu? Bir problem yok değil mi?
Yo, niye olsun ki? İzin aldım işte. Neyse, benim çıkmam lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah Ezgi, ah. Yine neler çeviriyorsun acaba?
Ben birazdan Pakize Hanım'ın yanına geçeceğim. Biraz kendi gözümle göreyim diyorum.
Annemi göremeyeceğim için kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Keşke ben de gelebilseydim.
Şimdilik onun güvenliği için böyle olması gerekiyor Yasemin, biliyorsun. Biraz sabret.
Ben senin selamını iletirim. Senin yerine ben konuşurum bugün annenle. Olur mu? Yani çok iyi bir konuşmacı sayılmasam da senin onu ne kadar sevdiğinden bahsederim. Ondan güç aldığından bahsederim. Tamam mı? Aklın kalmasın senin.
Sağ olun hocam. Gerçekten çok iyisiniz. Yani bunu tekrar tekrar söylüyorum ama gerçekten iyi ki varsınız. Benim de nöbetim bitiyor birazdan. Eve gideceğim. Bir de hocam bir şey rica edebilir miyim? Annemin yanına gittiğinizde beni görüntülü arar mısınız?
Tabii ki.
Yasemin, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii hocam.
O zaman görüşürüz sonra.
Kusura bakmayın.
Görüşürüz.
Yasemin lütfen itiraz etmeden dinle beni, olur mu? Hayatın gerçekten çok tehlikede ve yalnız kalmaman gerekiyor. Yasemin bak, sen ya durumun ciddiyetinin farkında değilsin ya da bana olan kızgınlığın yüzünden şu anda mantıklı düşünemiyorsun. Ama sen ne düşünürsen düşün, nasıl düşünürsen düşün, şu anda yalnız kalmaman gerekiyor. O yüzden konağa gelip bizim hepimizin gözünün önünde olmalısın. Bak, bu adam sana bugün olmasa da yarın ulaşacak, gelip seni bulacak.
Size ne peki hocam bundan? Size ne? Yani Münevver Hanım'la tekrardan bir işbirliği yapmadığınızı ben nereden bileceğim? Belki o da tıpkı benim gibi sizi de kandırmıştır hocam, ha? Olamaz mı?
Yasemin lütfen.
Bunu kim istiyor hocam? Siz mi? Münevver Hanım.
Ya ben senin sadece konakta kalmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Hem Mine'yle daha fazla vakit geçirsin hem de daha güvende olursun. Kötü bir şey mi istiyorum senden Yasemin?
Bence yanlış düşünüyorsunuz hocam. Beni yine düşündüğünüz için teşekkür ederim ama artık buna gerek yok.
Lütfen bak, tamam bazı tartışmalar, bazı yanlış anlaşılmalar olmuş olabilir. Yani ne olursa olsun.
Senin bendeki kıymetinde zerre değişiklik olmadı. Ya sen bana ne söylemiş olursan ol, ben sana ne söylersem söyleyeyim bu hiçbir zaman değişmeyecek. Hep böyle kalacak.
Ben sana anlatmaya çalıştım Burak. Hala da anlatmaya çalışıyorum. Ama sen beni anlamıyorsun. Nasıl bir insanla karşı karşıya olduğumu sen anlamıyorsun. O yüzden beni konağa çağırıyorsun. Ama gelemem. Hoş. Artık sana güvenmiyorum ya.
Yasemin ben hiçbir şey demiyorum. Sadece yardımcı olmak istiyorum sana.
Olma bana. Bu zamana kadar kendi başımın çaresine baktım. Bundan sonra da bakabilirim. O Tahsin denilen adam sırf kızıyım diye bana bir şey yapmayacak. Ama sevdiklerim tehlikede. Onun için onlardan uzak durmak zorundayım.